Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Among Us oynayacağız. Aramızda bir oç var.
Merhaba arkadaşlar, ben Efe.
Evet, yanımda Efe var.
<laughs> Benim kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Haftada kanala like atıp abone olun.
Kaç abi kaç. Evet arkadaşlar, bu ne çaptı? Çaptı la. Sonra bu basıyor ananı.
Başlıyor oğlum adamlar ki saymedi la.
3 dedi benim. Necip Tarih Bey burada. ZYK ZDF. Ama sana çabuk yaz.
Evet.
Efe gelecek galiba. Evet arkadaşlar, Efe burada. Mavi gözlü.
Selamun aleyküm.
Mavi gözlü ayı kulaklı Efe. He. He yazalım. Sonra sıfır İngilizce var. Adamlar yazım yazıyor. He.
Adam numarasını vermiş, arayın hemen.
Bakayım. Hani?
Bak.
Bakayım. 05 05 dur. Anam bir yerine dur la. 05 05 bu kadar uzun numara olmaz. 05 05 53 34 53 30 çıktı. Gitti benim kalbimin yüzü. Bir bassamadık ha. Evet arkadaşlar, ben nasıl basayım? Açtım arkadaşlar. Şöyle birlikte Among Us oynayacak bildiğin gibi.
Lan biri gidiyor, ABC geliyor.
Hadi bize ABC öğret abi hocam. A B C D E F G D.
Start yazıyor salak.
Start. Hadi gari, hadi gari. Hadi ya.
Arkadaşlar buradan sonra benim kanalıma like atmayı video çekeceğiz. İlk kanallarda like atıp abone olmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar. Bakma Efe.
Son anda mı ya?
Neydi?
Baştan son anda iptal etti şerif.
Evet arkadaşlar, bugün size heyecanlı anlar yaşayacağız. Impostor impostor değilim. Hadi başlayalım görevlerimize. Ne bakıyorsun Efe?
Tamam, imposter değilmiş arkadaşlar. Çok korktum burada.
Ya.
Arkadaşlar like atıp kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar kesinlikle Efe'nin kanalına abone olmayın.
Bildirimleri açın.
Yani abone olun. Yani abone olmayı, çaktırmayın.
Olun lan.
Evet arkadaşlar, şimdi Hako TV.
Ay Green yanıma geldi, beni vurmaya çalıştı biliyor musun?
Bu video olmadan kapatak bence bunu.
Ah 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 kesiyor beni. Abi beni kesiyordu. Ah ah Hakkı TV hafta misin yoksa?
Manyak mısın oğlum? Oğlum sen kafayı mı yedin?
Alın lan bunu oradan.
Burada sarı var.
Bağırma lan milletin içinde. Bağırma bana. Hatta çok tırsım konulardan biri.
Sarı. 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 Sarı bir.
Yeşil yeşil yeşil.
Arkadaşlar yarın Free Fire atmayacağım. Cuma günü atacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi benim kanalıma like atıp abone olun.
Arkadaşlar saat 5'i geçmeden video atacağım. Şaka yaptım.
Saat 5'e geçti zaten.
Orada görev varmış.
Ha birisi biri yere tuttu.
Sarı. Bunu yaptım. Ne kadar kadar. Hemen buraya gidelim. Bunu da abi sen.
Ey benim.
Lan gri'ne ver.
Oha herkes ölmüş lan.
Evet gri'ne ver. Açık gri. Açık yeşile ver. Dakika bir he, ver onu. Ver ver. Basmayacaktı. Çok kaçtın saat.
Vallahi en son ben vereceğim.
Koysana koy koy.
<laughs> En son ben vereceğim.
Öyle pislik yapma.
Koydum bile.
Yok. Legend boy. Bakalım ne yazmışlar. Player rape yine lan.
Herkes bana oynadı ya be ya.
<laughs> Herkes bir kişi. Yesin sen basmayacaktın oğlum. Tövbe et bence.
<laughs> Büyük salaksınız siz.
Impostor değil.
Siz malsınız. Mal. Mallar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben sevmedim sel ya. Dosya yükleme. Biraz sus takım gibi oynayak.
Bana diyor ki ne konuşuyorum be?
Evet arkadaşlar size anlatım yapayım. Aylarca video atmıyorum. Bunun sebebi ben telefonu kırdım. Yürü git lan.
Size 5000 lira girdi arkadaşlar.
Ne 5000 lira, 5000 lira. Bir sürü.
İnşallah arkadaş sesim güzel geliyordur.
Aynen. Buraya gideceğim. Evet arkadaşlar bu birlikte
Belki de sesimi sevmiyorum. Nereye ben çıktım?
Tamam. Daha kimse çıkmıyor arkadaşlar. Niye dersin?
Bana oynamayın. Ben bak.
Oyuna kameraya bakayım.
Geri oğlum ben mi?
Yok siyah siyah.
Yemin et.
%100 siyah.
Yemin et.
Çünkü bir tane yani şeye girdi. Ne resmi? Niye basıyorsun?
Siyah dedim, siyah. Direkt siyah oldu. Oğlum iki kişi daha ölmüş lan.
Evet siyah çünkü ben açık mavi var ya, onunla beraberdim, beni öldürürdü.
İkimiz mi vermiştik sadece bunlar? Eğer o mavisi seçtim senin ağzına.
Imposter.
Evet kazandık arkadaşlar. Girsin ama fuck you. Fuck. Fuck motherfuck.
Motherfuck. Yo motherfucker. Motherfuck.
Arkadaşlar güzel olacak.
Oh motherfucker. Motherfuck. Motherfucker. Impostorum. Impostoruz.
La Efe kırmızıdan çık la.
<laughs> Yok ya.
Kırmızı ben alacağım. Kaktüs oldum bak hele. Kırmızı benim. Kırmızıdan çık. Siyah ol. Sarı benim hatta. Vara vara vaydi, vara vara vaydi.
Zaten salak.
Arkadaşlar eğer bu video çok like gelirse ve Enes Avcı'ya daha da çok abone olursanız ve like atarsanız arkadaşlar yani Enes Avcı kanalına abone olursanız 100.000 like gelirse zombi modunu silecek. Biz o ben o zombi moduna bakıp zombi modu oynayacağım. Bakayım. Sen katilsin ya niye katil olmak?
Evet.
Yeter lan yeter. Çektiğim ne lan sizden? Evet sen niye fesler koymadın? Metal green var mantıklı. Bir mavi mavi, sarı sarı, mor mor.
Kapıları kapattı bir ne?
Ben bunu yapmayı bilmiyorum ki. Heh. Error yiyeceğim ya. Ah mavi mavi. Evet, açık mavi. Kapalı mavi.
Yemin et.
Benim gözümün önünde öldürdü.
Yemin et. Yemin et.
Kapalı mavi. Kapalı.
Yemin et.
Kapalı mavi.
Salak benim ya kapalı mavi.
Ne? Yok mu bu? Gel lan.
Şu yellow diyen salak mı?
He. Blue.
Blue, blue, blue.
Blue. Vented killer. Vented killer.
Ana herkes onu oynadı. Ananı sikim 2-2 oynadınız. Beraber kaldınız.
Küfür etme lan.
Pardon arkadaşlar, özür dilerim. 2 beraber kaldınız ha.
Eve gel benimle gitti bu konuş dolaştı beni öldürür.
Çok korkuyorum, tırsıyorum ki.
Bak gelin gelin. Bak kanıtı da var gel Efe gel.
Neredesin lan?
Kanıtı da var. Bak gel gel kanıtı da var gel göstereyim.
Salak neredesin?
Gel göstereyim.
Bu bizim peşimize dolaşıyor.
Elektrik odasına gel gel. Bak gel gel.
<laughs> Alttan hayır.
Bak. Gel gel gel. Lan gelsene.
Geliyorum.
Bak. Burada adam görev yapıyor. Buraya diye çevirdi tak diye beni reportladı beni.
Bekle, ben burada görev yapıyorum.
Sahiptir arkadaşlar. Siz sahipimsiniz. Git bas Efe düğmeyi. Ben kırmızı düğmeyi alayım.
Peşinden geliyor. Lan peşinden geliyor.
Blue, blue. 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 Not.
Tek haktan sen kaldın. Herkes sana oynadı yine.
Yes onu oynadılar ya. Yok oğlum.
<laughs>
İnanın lan bana artık.
Adam dayanamadı artık geçti. Salak gi gi gebe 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 gebe.
Bakın Vasan impostor. Birisi sana 12 monster.
Ne komik ya.
Bakın. İnanın bana abicim, ablacım.
Gigi yazacağım ben. Gigi gigi. Gigi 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 sen sana sana sana. Gigi gigi gigi.
Kazandık. Sus Efe biraz. İdare etme beni adamı.
Bunlar C yaz.
LOL. Helal. Lan. Bana. Helal lan bana yazdım. Helal lan bana. Salaksınız. Evet arkadaşlar yeter artık.
Impostersın. Biliyorum.
Yeter artık. Yeter artık.
Bir.
Yeter artık. Yeter artık. Eve gördüğüm impostor olduğunu. Onu alın içeceğim.
Hatta nerede o mavi oynuyor? Ana o oyundan çıktı.
Çıkma ne yapayım impostor olmuşsunuz diye. Bana ne? Ana burada ya lan Albert. Albert.
Ha o beni öldürmedi, ne yapıyorsun ya?
Evet arkadaşlar gidecek.
Arkandaki geliyor bak, ne olmuyor? Yoksa konuşma. <laughs> Konuşma. Kur'an çarpsın konuşma. Allah benim belamı versin.
Gel çık gel gel gel.
Dur.
Gel gidelim hadi.
Bekle.
Bak ben yokum tamam mı? Ben yokum tamam mı? Ya niye çıktın? Gel.
Beni kesme. Ana. Allah'tan öldüremedim.
İçine gireceğim. Ben yokum. Yeter artık.
Gözüküyor ki mal. <laughs> Yeter artık. Şunu öldür, gel şunu öldür şunu. Öldü beni bekleyin. Hadi. Oha kaçtı. Sakın beni öldürme. Mal. Görüyorum. Hayır. Hayır. Hayır olamaz. Salak kendine patladı.
Ben burada kaldım.
<laughs> Mal.
Kurtarın beni. Evet.
Gel artık şunları öldürek. Arda geliyor. Adra geliyor. Adra.
Arada durun.
Adra geldi, gel öldür şunu. Gel gel.
Nerede?
Gel yanıma. Bak burada.
Lan!
Senin amını!
Allah. Allah bin böyle belanı versin.
Salak görmedi. Görmedi mal. Lan Adra değil. Adra Adra diyecek herkes. Bak şimdi Adra diyecek. Reportta Adra Adra Adra. Adra sen Taha'yı ne ara öldürdün lan? Adra.
Biri yazıyor sana diyor hakikaten viri viri diyor sana. Yellow diyor.
Bence Adra.
Adra'ya oyun Adra.
%100 Adra.
Adra Adra.
Allah'tan görev yaparken.
Sen beni niye öldürdün?
Ya sen niye gel gideyim mi? <laughs> Adra.
Adra. Herkes Adra evet.
Asar Adra. %100 Adra. Adra Adra Adra.
Steve kaldı sadece.
Biz Suriyeli konuşuyoruz ha. Adra. Adra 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 Adra.
Adra.
Biz uzaklaş Efe.
Herkes Adra'ya verdi.
Adra. Bana pişman oldun.
Salak yazmış Turan.
Adra. Hı?
Turan malı Adra yaz.
Anası işte. Anasını bellemiş.
Adra malı.
Ay değil miymiş?
Gitmiş veya veya veya. Allah'ın belası. Hala şu Turan öldüre de sana mal dedi. Turan da mal dedi. Şu Turan öldür. Turan öldür iyi mi? Nerede o Turan? Turan öldür kanka. Geldi Steve geldi. Steve geldi.
Lan daha 23 saniye var. Oturun.
Turan öldür iyi mi kanka?
Turan'ı bulacağım ben. Oturun çok.
Ben buluyorum bekle.
Ra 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 ra. Ra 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 ra.
Turan nerede biliyor musun?
Nerede? Navigasyonda mı? Elektrik odasında mı? Nerede?
Şeyde kamerada kamerada kamerada. Allah kamerada bak. Öldürme öldürme öldürme. Biri geldi. Evet Cerip geldi. Herkes oraya doğru uçtu. Orada beklesen onlar gidecek merak etme. Bekle bakıyormuş gibi yap. Turan takip et iyi mi? Albert kapıda bekliyor. Albert'ten NC kaldı. Sakın öldürme. NC Cerip kapıda bak. Gitti gitti öldür öldür öldür. Öldür kaç öldür kaç öldür kaç.
Dur oğlum kapıda aşağı dur. Kapıda aşağı.
Vallahi yok bak bak bak. Kaç. Adres sana.
Odaya yazsana salak diye. Yatakçı çok güzel öldürür. Buraya gelecekler. 32 0
Ben bana salak yazıp duruyor sikerim ha. Tövbe
32 0 20 32 0 2 7. Yapsanıza la. Gerçek. Heh. Bir şey yazdı mı ara?
Sen bana
Bana mı? Sövüyor. Aha.
anasını.
Wiho.
Bak bak salak anan salak. Yahu kardeşim şaka şakadan anlamaz mısın? Yellow diyorlar Allah'a.
Motherfucker.
<laughs> Sen gittin kanka.
Ne?
Cihan.
Cihan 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 de.
V H T Cihan V H T
Sana çok oynuyorlar ha, şu şerefsiz oyna.
Ventet.
Wanted diyor, aranıyor dedi salak.
Hı? Ventet mi? Yine arkadaşlar ben mi kazanacağım? Hangisini sayayım anlamadım. Ama yakalarsam size affetmem. Anlamıyorsun.
Ana yahu şaka şaka diyor.
Dırırı.
Sana bir bir oynadığınız zaman malsınız siz çünkü.
Bak şimdi tahtaya bak, hani kırmızı düğme var ya. Elektrik kesin de basamıyorlar.
Evet.
Onun kapısını örteceğim.
O şeyi öldür. O mavi öldür kanka. Ben mavi takip edeyim, nerede olduğunu söyleyeyim sana.
Elektriği kapat.
Nerede biliyor musun? Kanka nerede biliyor musun? Pis şerefsiz.
Nerede? Şu an bütün kapıları kapattım arkadaşlar.
Çok
Saydım siler. Dur çok zor. Arkadaşlar kapatıcıyım.
Ha bak burada gördün mü şerefsiz? Kapıyı kapat, elektriği kapat. O ikisi Yellow'la beraberler.
Derere. Arkadaşlar böyle oyun kazanırlar işte. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma eğer abone değilseniz abone olmayı, like bırakmayı unutmayın. Hadi bu like hatırlayalım hadi. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kalbimdesiniz. Hoşçakalın.